Ben de ben de. Bir dakika, arkası çok kalabalık ya.
Kesiliyor böyle. Bakın. Bir dakika. Bir ve iki. İki tane taş. Bir tanesi burada.
Göster abi bana.
Bu şekilde. Balığın her balıktan çıkmaz. Granyoz. Elimde tuttuğum balık granyozdur. Granyozun içinden çıkar, şu gözün arkasındaki beyinden. Beyincik olarak adlandırılır yani o taş. İki tane çıkar. Her balıktan iki adet çıkar. Menekopta çıkar. Bir de eşkina balığında çıkar. Yani 1000 tane çeşit varsa 3-4 tanesinde çıkıyor yani. Ki milyon tane deniz çeşidi vardır. Yani nadir bulunuyor desek yeridir yani, evet. Böbrek taşlarının dökümüne hızlandırıyor yani. O aşamayı, böbrek taşı dökecek olan hastaların böbrek taşlarının dökme aşamasını çok hızlandırıyor yani. Limonda eriterek bunu, havanda döverek limonda hazırlanıyor. Bir 2-3 günlük bir serüveni var. Dolapta beklemesi gerekiyor. Bir kıvamı oluştuk.
Tam olarak nasıl hazırlanıyor? Bir anlatırsanız olur.
Tam olarak 5-6 tane taş, granyoz taşını havanda dövecek. Üstünü parmağın yarısı geçecek kadar limon dolduracak. O limon suyuyla beraber özleşinceye kadar 2-3 gün dolabın altında bekletmesi gerekiyor. Ondan sonra zeytinyağı kaşığın üstünde zeytinyağının içine bir çay kaşığı koyarak sabahları aç karnına tüketmesi lazım. Hızlandırıyor. Döküyor diyemeyiz tam olarak da yani şifa Allah'tan ama hızlandırıyor yani. Yani var tabii, dilden dile dolandığı için bayağı bir şu an bir bilinme şeyi aşağı bayağı bir yükseldi, biliniyor artık yani. Ya tanesi 2 lira, 3 lira arası bizde balıkçılarda değişiliyor.
Bu taşlar binlerce balık çeşidinin yalnızca birkaç tanesinin kafatasından çıkartılıyor. Böbrek hastalarına şifa olduğuna inanılıyor ve tanesi 2 liradan satışa sunuluyor.
Bu taşları önce limonda, havanda güzelce döveceksiniz. Ondan sonra sırf limonun içine koyacaksınız. Limon suyunun içine yani. Orada gölgede kendi kendine eriyecek. Ama bir haftada ama 10 günde eriyecek. Her sabah aç karnına bir çay bardağı içeceksin yani. Her sabah içeceksin. Hiçbir zararı yok yani. Hiçbir zararı yok. Sadece kaya levreğinde. Öbür balıklarda da çıkıyor ama onların faydası olmuyor. Cenab-ı Allah nasıl yarattıysa bunu <laughs> öyle yaratmış. Bir derde deva yani. Çok insanlara iyi geliyor. Ama kimisine de gelmiyor. Tabii tabii benim samimi arkadaşlarım düşürdü yani. Çok samimi arkadaşlarım düşürdü. İyi geldi yani.
Taşla ilgili olarak.
Halk arasında kaya levreği ya da eşkina deniyor. Bu balığın taşlarının çeşitli şekillerde eritilerek işte limon suyuyla, sodayla böbrek taşlarına ve safra taşlarına faydalı olduğu biliniyor. Fakat bilimsel olarak bunun bir temeli yok. Ondan dolayı da aslında dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle tabii ki eritildiği için büyük ihtimalle taşların içerisindeki vitamin ve minerallerden kaynaklı olarak bir şifa bulunduğuna inanılıyor. Fakat eğer ki emzikliyseniz, yaşınız ilerideyse, kullandığınız bir ilaç varsa, bunun bilimsel bir çalışması olmadığı için, olumlu ya da olumsuz yönleri bilinmediği için zararı da dokunabileceği mutlaka göz önünde bulundurulmalı. Emzikli, hamile ve yaşlıların, ilaç kullananların bir uzmana danışmadan fayda göreceğim diye böyle bir üründen mutlaka uzak kalmaları gerekiyor. Çünkü fayda göreyim derken sağlıktan zarar görebilirsiniz. Bizim için şifa kaynağı olan besinlerin kullanılış şekli ve dozu çok önemlidir. Dozunu tutturmak kişiye göre çok değişir. Dediğim gibi fayda göreyim derken sağlığınızdan olmamak için eğer ki bu tarz bir ürünü sağlık için kullanacaksanız mutlaka bir uzmana danışarak kullanın. Bunların mutlaka bir uzmana danışılarak tüketilmesi gerekir. Çünkü içerisindeki etken maddelerin vücuda olan zararı ya da faydasının herhangi bir şekilde bilimsel olarak tespiti yapılmamış durumda. Miktarlar hep kişinin yaşına ve boyuna göre, aynı zamanda kilosuna göre değişir. Kullandığı herhangi bir ilaç var mı yok mu ona göre değişir. Erkek mi kadın mıya göre değişir. Yani aslına bakarsanız nasıl parmak izimiz kendimize özel, bizim tedavi şekillerimiz de parmak izimiz gibi kendimize özel olmalı. Şöyle düşünelim, her zaman için erkeklerin toleresi kadınlara göre daha iyi durumdadır. Örneğin 100 kiloluk bir erkeği düşünelim, bir de 50 kiloluk bir kadını düşünelim. 100 kiloluk bir erkek bir çay bardağı içerken bundan şayet böyle bir etkisi varsa 50 kiloluk bir kadının zaten bir çay bardağı içmemesi gerekiyor. Ondan dolayı herkese böyle genel önerilerde işte şu kadar içelim bu kadar faydalıdır diye bir ibare varsa özellikle bir üründe mutlaka bundan kaçınmak ve düşünerek tüketmek gerekiyor.